Nurhanın El İşilerinden merhabalar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz sevgili hanımlar. Yine çok güzel değişik bir modelle sizlerle birlikteyim. Dilerseniz modelimize geçelim. İyi seyirler hanımlar. Modelimiz bu şekilde hanımlar. Modelimizin arasına dört tane ara çim yaptım. Pipirikli bu şekilde. Kaldığım yerden başlıyorum. Burada da iki tane pipirikli çim yaptım. üç ve dördüncüyü yapalım. Bir zincir çektim. bir, iki, üç zincir. Kutuya battım, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim, çevirdim. Battım bir, tekrar üç zincir çektim, çeviriyorum. Battım. bir, iki, üç zincir çektim. Kutuya battım. Üçüncü çimi tamamladım. bir, iki, üç zincir. Yuvaya, kutuya battım. bir, iki, üç çevirdim. Tekrar battım. bir, iki, üç çevirip battım, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Kutuya batıp tamamladım. bir, iki, üç zincir battım. bir, bir, iki, üç battım. iki, bir, iki, üç battım. üç, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, beş, bir, iki, üç çeviriyorum. Battım. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim, çeviriyorum. Dibine batıp kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, yuvaya battım. bir, bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. üç sefer tığıma doladım, yuvaya battım. dört seferde kapattım. dört zincir çektim. Arkasına battım. Tekrar dört zincir çektim.
Yuvaya batıp kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir yuvaya battım. bir, iki, üç, dört zincir, üç sefer tığıma doladım. dört seferde kapattım. dört zincir çektim. bir, iki, üç, dört yuvaya batıp kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yuvaya battım. bir, iki, üç zincir, tekrar yuvaya battım. bir, iki, üç zincir çektim, çeviriyorum. Bu şekilde battım, kapattım. bir, iki, üç, bir, iki, üç, çeviriyorum. dördü tamamladım. Tekrar bir, iki zincir çektim. Sonuncuyu batıp kapattım. Üçüncü kutuya battım, tamamladım. Tekrar bir, iki, üç zincir battım, bir, battım, iki, üç, dört, beş. Aradaki çimlere geçelim. bir, iki, üç zincir çektim, çeviriyorum. bir, iki, üç, tekrar çevirdim, battım. bir, iki, üç zincir çektim. Kutuya batıp tamamladım. İkinciyi yapalım. bir, iki, üç, kutuya battım. bir, iki, üç, çevirdim. bir, iki, üç, tekrar çevirip batıyorum. üç zincir çekip tamamlıyoruz. Diğer ipime geçelim. İpimi sabitledim. Motifimizin ilk yuvasına batıyorum. Bir zincir çektim. İpimi aldım. Kısa bir trabzan, iki, üç. üç tane minik trabzan yaptım. Bir sık iğne battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Çevirdim. Yuvaya batıp kapattım. Tekrar çeviriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sık iğne doldurdum. Tekrar yuvaya dibine batıp kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim, çevirdim. Tekrar dibine yuvaya battım, kapattım, çeviriyorum. Bir sık iğne battım. bir, iki zincir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar dibine batıyorum. Bunu bu şekilde tamamladık. bir, iki, üç zincir, dört zincir çektim. İkinci yuvaya batıyorum. Bir sık iğne, ipimi aldım. bir, iki, üç. Tekrar bir sık iğne battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çevirdim. Yine dibine batıp kapattım. Tekrar çeviriyorum. Sık iğne dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dibine batıp kapatıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim, çevirdim. Yine dibine batıyorum. Çeviriyorum. Bir sık iğne battım. bir, iki zincir battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar dibine batıyorum bir sık iğne.
dört zincir çektim. Üçüncü yuvaya battım. bir, iki, üç minik trabzan yaptım. Tekrar bir sık iğne batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı çevirdim. Aynı şekilde yuvaya batıyorum. Tekrar çeviriyorum. Bir sık iğne, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar yuvaya dibine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Tekrar çevirdim. Yuvaya dibine batıp kapattım. Tekrar çevirdim. Bir sık iğne batıyorum. bir, iki zincir battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yine yuvaya dibine batıp kapattım. Bir zincir çektim, ipimi kesiyorum. Aynı şekilde çimlerin tepesine e, pipirikleri yapıp dönüyorum. Modelimin son hali bu şekilde hanımlar. Gerçekten de çok güzel bir model ama güzel olduğu kadar da zahmetli bir model. Bu modeli kaçırmayın diyorum. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.